Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Evde eğer ki çocuklarınız, yani küçük yaştaki bebekleriniz sürekli ağlıyorsa, uykularından uyanıp sıçrıyorlarsa bu hazırladığımız kağıdı yattıkları yatağın etrafında bir yere koyun. yirmi günlük bir süreçte tamamen bu sıçramalar ya da ağlamalar ortadan kalkacaktır. Ama ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü almanız yeterli. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Evde eğer ki çocuklarınız, yani küçük yaştaki bebekleriniz sürekli ağlıyorsa, uykularından uyanıp sıçrıyorlarsa bu hazırladığımız kağıdı yattıkları yatağın etrafında bir yere koyun. yirmi günlük bir süreçte tamamen bu sıçramalar ya da ağlamalar ortadan kalkacaktır. Ama ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü almanız yeterli. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Şimdiki yapacağımız işlem büyü bozma işlemidir. Bu evinizde yapılmış olan büyüyü bozmak için yapılan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın telefondan ve bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Daha sonra evinizde güzel bir yerde saklayın. Evinizde yapılmış olan bütün büyüler yavaş yavaş etkisini kaybedecektir. Ama ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Şimdiki yapacağımız işlem büyü bozma işlemidir. Bu evinizde yapılmış olan büyüyü bozmak için yapılan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın telefondan ve bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Daha sonra evinizde güzel bir yerde saklayın. Evinizde yapılmış olan bütün büyüler yavaş yavaş etkisini kaybedecektir. Ama ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Şimdiki yapacağımız işlem büyü bozma işlemidir. Bu evinizde yapılmış olan büyüyü bozmak için yapılan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın telefondan ve bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Daha sonra evinizde güzel bir yerde saklayın. Evinizde yapılmış olan bütün büyüler yavaş yavaş etkisini kaybedecektir. Ama ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Şimdiki yapacağımız işlem büyü bozma işlemidir. Bu evinizde yapılmış olan büyüyü bozmak için yapılan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın telefondan ve bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Daha sonra evinizde güzel bir yerde saklayın. Evinizde yapılmış olan bütün büyüler yavaş yavaş etkisini kaybedecektir. Ama ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Şimdiki yapacağımız işlem büyü bozma işlemidir. Bu evinizde yapılmış olan büyüyü bozmak için yapılan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın telefondan ve bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Daha sonra evinizde güzel bir yerde saklayın. Evinizde yapılmış olan bütün büyüler yavaş yavaş etkisini kaybedecektir. Ama ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Şimdiki yapacağımız işlem büyü bozma işlemidir. Bu evinizde yapılmış olan büyüyü bozmak için yapılan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın telefondan ve bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Daha sonra evinizde güzel bir yerde saklayın. Evinizde yapılmış olan bütün büyüler yavaş yavaş etkisini kaybedecektir. Ama ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Şimdiki yapacağımız işlem büyü bozma işlemidir. Bu evinizde yapılmış olan büyüyü bozmak için yapılan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın telefondan ve bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Daha sonra evinizde güzel bir yerde saklayın. Evinizde yapılmış olan bütün büyüler yavaş yavaş etkisini kaybedecektir. Ama ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. İş yerinizde yapılmış olan bir büyü varsa bunu bozmak için bir işlem hazırlıyoruz. Bu hazırladığımız kağıdı telefonda ekran görüntüsünü alalım. Daha sonra ekran görüntüsünü aldığımız bu kağıdı iş yerinizde güzel bir yerde saklayın. Yapılmış olan bütün büyüler bozulacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. İş yerinizde yapılmış olan bir büyü varsa bunu bozmak için bir işlem hazırlıyoruz. Bu hazırladığımız kağıdı telefonda ekran görüntüsünü alalım. Daha sonra ekran görüntüsünü aldığımız bu kağıdı iş yerinizde güzel bir yerde saklayın. Yapılmış olan bütün büyüler bozulacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. İş yerinizde yapılmış olan bir büyü varsa bunu bozmak için bir işlem hazırlıyoruz. Bu hazırladığımız kağıdı telefonda ekran görüntüsünü alalım. Daha sonra ekran görüntüsünü aldığımız bu kağıdı iş yerinizde güzel bir yerde saklayın. Yapılmış olan bütün büyüler bozulacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. İş yerinizde yapılmış olan bir büyü varsa bunu bozmak için bir işlem hazırlıyoruz.
Bu hazırladığımız kağıdı telefonda ekran görüntüsünü alalım. Daha sonra ekran görüntüsünü aldığımız bu kağıdı iş yerinizde güzel bir yerde saklayın. Yapılmış olan bütün büyüler bozulacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. İş yerinizde yapılmış olan bir büyü varsa bunu bozmak için bir işlem hazırlıyoruz. Bu hazırladığımız kağıdı telefonda ekran görüntüsünü alalım. Daha sonra ekran görüntüsünü aldığımız bu kağıdı iş yerinizde güzel bir yerde saklayın. Yapılmış olan bütün büyüler bozulacaktır. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem ayrılan kişileri birbirine barıştırmak için yapılan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı üzerine hiç isim yazmadan ayrılan kişilerin evine saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde aralarındaki muhabbet hak düzelecektir. Ve daha sonra tekrar sonuç alamazsanız ya da herhangi bir problem yaşarsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıntılı şekilde yardımcı olurum. Ve bu kağıdın bir ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Bu şekilde uygulayın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem ayrılan kişileri birbirine barıştırmak için yapılan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı üzerine hiç isim yazmadan ayrılan kişilerin evine saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde aralarındaki muhabbet hak düzelecektir. Ve daha sonra tekrar sonuç alamazsanız ya da herhangi bir problem yaşarsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıntılı şekilde yardımcı olurum. Ve bu kağıdın bir ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Bu şekilde uygulayın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem ayrılan kişileri birbirine barıştırmak için yapılan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı üzerine hiç isim yazmadan ayrılan kişilerin evine saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde aralarındaki muhabbet hak düzelecektir. Ve daha sonra tekrar sonuç alamazsanız ya da herhangi bir problem yaşarsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıntılı şekilde yardımcı olurum. Ve bu kağıdın bir ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Bu şekilde uygulayın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem ayrılan kişileri birbirine barıştırmak için yapılan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı üzerine hiç isim yazmadan ayrılan kişilerin evine saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde aralarındaki muhabbet hak düzelecektir. Ve daha sonra tekrar sonuç alamazsanız ya da herhangi bir problem yaşarsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıntılı şekilde yardımcı olurum. Ve bu kağıdın bir ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Bu şekilde uygulayın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem ayrılan kişileri birbirine barıştırmak için yapılan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı üzerine hiç isim yazmadan ayrılan kişilerin evine saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde aralarındaki muhabbet hak düzelecektir. Ve daha sonra tekrar Sonuç alamazsanız ya da herhangi bir problem yaşarsanız bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıntılı şekilde yardımcı olurum. Ve bu kağıdın bir ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısı olarak çıkartın. Bu şekilde uygulayın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere şirinlik muskası dediğimiz bir muskamız var. Bunun uygulamasını göstereceğim. Bu hazırladığımız kağıda nokta koyduğumuz yere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda yirmi gün boyunca taşıyın. Hayatınızda güzel şeyler olduğunu göreceksinizdir. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ekran görüntüsü almanız yeterli. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere şirinlik muskası dediğimiz bir muskamız var. Bunun uygulamasını göstereceğim. Bu hazırladığımız kağıda nokta koyduğumuz yere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda yirmi gün boyunca taşıyın. Hayatınızda güzel şeyler olduğunu göreceksinizdir. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ekran görüntüsü almanız yeterli. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere şirinlik muskası dediğimiz bir muskamız var. Bunun uygulamasını göstereceğim. Bu hazırladığımız kağıda nokta koyduğumuz yere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda yirmi gün boyunca taşıyın. Hayatınızda güzel şeyler olduğunu göreceksinizdir. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ekran görüntüsü almanız yeterli. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere şirinlik muskası dediğimiz bir muskamız var. Bunun uygulamasını göstereceğim. Bu hazırladığımız kağıda nokta koyduğumuz yere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda yirmi gün boyunca taşıyın. Hayatınızda güzel şeyler olduğunu göreceksinizdir. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ekran görüntüsü almanız yeterli. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere şirinlik muskası dediğimiz bir muskamız var. Bunun uygulamasını göstereceğim. Bu hazırladığımız kağıda nokta koyduğumuz yere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda yirmi gün boyunca taşıyın. Hayatınızda güzel şeyler olduğunu göreceksinizdir. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Ekran görüntüsü almanız yeterli. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere şirinlik muskası dediğimiz bir muskamız var. Bunun uygulamasını göstereceğim. Bu hazırladığımız kağıda nokta koyduğumuz yere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda yirmi gün boyunca taşıyın. Hayatınızda güzel şeyler olduğunu göreceksinizdir. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ekran görüntüsü almanız yeterli. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere şirinlik muskası dediğimiz bir muskamız var. Bunun uygulamasını göstereceğim. Bu hazırladığımız kağıda nokta koyduğumuz yere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda yirmi gün boyunca taşıyın. Hayatınızda güzel şeyler olduğunu göreceksinizdir. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ekran görüntüsü almanız yeterli. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, huzursuz bir ortamdaysanız bunu huzurlu bir ortama çevirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıp daha sonra bu kağıdı iş yerinize ya da evinize koyabilirsiniz. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi, anne ismi. Bunun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısı olarak alabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, huzursuz bir ortamdaysanız bunu huzurlu bir ortama çevirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıp daha sonra bu kağıdı iş yerinize ya da evinize koyabilirsiniz. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi, anne ismi. Bunun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısı olarak alabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, huzursuz bir ortamdaysanız bunu huzurlu bir ortama çevirmek için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıp daha sonra bu kağıdı iş yerinize ya da evinize koyabilirsiniz. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi, anne ismi. Bunun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısı olarak alabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem huzur getirmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Eğer huzursuzsanız, kendinizi kötü hissediyorsanız bu hazırladığımız kağıdı yanınıza taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte çok büyük faydasını göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, daha sonra bilgisayardan çıktısını alın ve yanınıza taşıyın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem huzur getirmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Eğer huzursuzsanız, kendinizi kötü hissediyorsanız bu hazırladığımız kağıdı yanınıza taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte çok büyük faydasını göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, daha sonra bilgisayardan çıktısını alın ve yanınıza taşıyın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem huzur getirmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Eğer huzursuzsanız, kendinizi kötü hissediyorsanız bu hazırladığımız kağıdı yanınıza taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte çok büyük faydasını göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, daha sonra bilgisayardan çıktısını alın ve yanınıza taşıyın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem sevmediğiniz birini uzaklaştırmak için yapılan bir işlemdir. Eğer ki yanınızda olmasını istemiyorsanız bu kişinin uzaklaştırmak için bu işlemi yaptığımızda yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bu kişi sizden uzaklaşacaktır. Sadece uzaklaşmasını istediğiniz kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın. Dediğim gibi yirmi günlük süreçte etkisini göreceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem sevmediğiniz birini uzaklaştırmak için yapılan bir işlemdir. Eğer ki yanınızda olmasını istemiyorsanız bu kişinin uzaklaştırmak için bu işlemi yaptığımızda yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bu kişi sizden uzaklaşacaktır. Sadece uzaklaşmasını istediğiniz kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın. Dediğim gibi yirmi günlük süreçte etkisini göreceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem sevmediğiniz birini uzaklaştırmak için yapılan bir işlemdir. Eğer ki yanınızda olmasını istemiyorsanız bu kişinin uzaklaştırmak için bu işlemi yaptığımızda yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bu kişi sizden uzaklaşacaktır. Sadece uzaklaşmasını istediğiniz kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın.
Dediğim gibi yirmi günlük süreçte etkisini göreceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem sevmediğiniz birini uzaklaştırmak için yapılan bir işlemdir. Eğer ki yanınızda olmasını istemiyorsanız bu kişinin uzaklaştırmak için bu işlemi yaptığımızda yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bu kişi sizden uzaklaşacaktır. Sadece uzaklaşmasını istediğiniz kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini nokta koyduğum yerlere yazın ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın. Dediğim gibi yirmi günlük süreçte etkisini göreceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Sevdiğim birine yakınlaşmak istiyorsa, yani aranızda platonik bir aşk varsa bunu normal çevirmek istiyorsanız bugünkü yapacağımız işlem buna delalet eder. Şimdi nokta nokta koyduğum yere sevdiğiniz kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazınız ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bu kişinin size döneceğini göreceksinizdir. Ve bana ayrıntılı bilgi almak isterseniz, farklı işlemler yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Sevdiğim birine yakınlaşmak istiyorsa, yani aranızda platonik bir aşk varsa bunu normal çevirmek istiyorsanız bugünkü yapacağımız işlem buna delalet eder. Şimdi nokta nokta koyduğum yere sevdiğiniz kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazınız ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bu kişinin size döneceğini göreceksinizdir. Ve bana ayrıntılı bilgi almak isterseniz, farklı işlemler yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Sevdiğim birine yakınlaşmak istiyorsa, yani aranızda platonik bir aşk varsa bunu normal çevirmek istiyorsanız bugünkü yapacağımız işlem buna delalet eder. Şimdi nokta nokta koyduğum yere sevdiğiniz kişinin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazınız ve bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bu kişinin size döneceğini göreceksinizdir. Ve bana ayrıntılı bilgi almak isterseniz, farklı işlemler yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem ısınma işlemidir. Hayatınızdaki kişiyle artık sorunlar yaşıyorsanız ve evliliğinizin normal bir hale gelmesini istiyorsanız, sürekli kavgalar ediyorsanız bunların önüne geçmek için yapılan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere karşı cinsin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazınız. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey yoluna girecektir. Eğer ki daha ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem ısınma işlemidir. Hayatınızdaki kişiyle artık sorunlar yaşıyorsanız ve evliliğinizin normal bir hale gelmesini istiyorsanız, sürekli kavgalar ediyorsanız bunların önüne geçmek için yapılan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere karşı cinsin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazınız. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey yoluna girecektir. Eğer ki daha ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu yapacağımız işlem ısınma işlemidir. Hayatınızdaki kişiyle artık sorunlar yaşıyorsanız ve evliliğinizin normal bir hale gelmesini istiyorsanız, sürekli kavgalar ediyorsanız bunların önüne geçmek için yapılan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere karşı cinsin adını, doğum tarihini ve anne ismini yazınız. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınıza taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey yoluna girecektir. Eğer ki daha ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Evliliğiniz huzursuz gidiyorsa bu hazırladığımız vefki çantanıza taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte aranızdaki muhabbetler tamamen düzelecektir. Tek yapmanız gereken nokta koyduğum yere isim, doğum tarihi ve anne isminizi yazmak. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. yirmi günlük bir süreçte her şey yoluna girecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve daha sonra bir bilgisayardan çıktı olarak alın. Kısa sürede etkilerini alacağız. Ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Evliliğiniz huzursuz gidiyorsa bu hazırladığımız vefki çantanıza taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte aranızdaki muhabbetler tamamen düzelecektir. Tek yapmanız gereken nokta koyduğum yere isim, doğum tarihi ve anne isminizi yazmak. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. yirmi günlük bir süreçte her şey yoluna girecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve daha sonra bir bilgisayardan çıktı olarak alın. Kısa sürede etkilerini alacağız. Ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Evliliğiniz huzursuz gidiyorsa bu hazırladığımız vefki çantanıza taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte aranızdaki muhabbetler tamamen düzelecektir. Tek yapmanız gereken nokta koyduğum yere isim, doğum tarihi ve anne isminizi yazmak. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. yirmi günlük bir süreçte her şey yoluna girecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve daha sonra bir bilgisayardan çıktı olarak alın.
Kısa sürede etkilerini alacağız. Ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Evliliğiniz huzursuz gidiyorsa bu hazırladığımız vefki çantanızda taşıyın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte aranızdaki muhabbetler tamamen düzelecektir. Tek yapmanız gereken nokta koyduğum yere isim, doğum tarihi ve anne isminizi yazmak. Daha sonra bu kağıdı yanınızda taşıyın. yirmi günlük bir süreçte her şey yoluna girecektir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve daha sonra bir bilgisayardan çıktı olarak alın. Kısa sürede etkilerini alacağız. Ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Hayatınızdaki kişi size eğer ki olumsuzluk yaratıyorsa, sürekli sorun yaratıyor ve bundan uzaklaşamıyorsanız, ne kadar gitseniz hep geri dönüyorsanız bu kişiye soğutma işlemi yaparız. Yapacağımız işlem, nokta koyduğum yerlere karşı cinsin adını, doğum tarihini, anne ismini yazın ve daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yerde yakın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını çıkartın, dediklerimi yapın. yirmi yirmi beş günlük süreçte sonucunu göreceğiz. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz, farklı şeyler de yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Hayatınızdaki kişi size eğer ki olumsuzluk yaratıyorsa, sürekli sorun yaratıyor ve bundan uzaklaşamıyorsanız, ne kadar gitseniz hep geri dönüyorsanız bu kişiye soğutma işlemi yaparız. Yapacağımız işlem, nokta koyduğum yerlere karşı cinsin adını, doğum tarihini, anne ismini yazın ve daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yerde yakın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını çıkartın, dediklerimi yapın. yirmi yirmi beş günlük süreçte sonucunu göreceğiz. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz, farklı şeyler de yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Hayatınızdaki kişi size eğer ki olumsuzluk yaratıyorsa, sürekli sorun yaratıyor ve bundan uzaklaşamıyorsanız, ne kadar gitseniz hep geri dönüyorsanız bu kişiye soğutma işlemi yaparız. Yapacağımız işlem, nokta koyduğum yerlere karşı cinsin adını, doğum tarihini, anne ismini yazın ve daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yerde yakın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını çıkartın, dediklerimi yapın. yirmi yirmi beş günlük süreçte sonucunu göreceğiz. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz, farklı şeyler de yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.